iki yetmiş altı sürümüyle birlikte yenilenen arayüzü ile cari hesaplarınıza ait işlemlerin kolaylıkla girişinin yapılabildiği, zamandan tasarruf sağlayan cari hesap işlem merkezi ile satıştan satın almaya, kredi kartı hareketlerinden dekont hareketlerine, nakit işlemlerinden çek senet hareketlerine kadar tüm cari hareketlerini tek bir ekrandan giriş yapmanız mümkün olacaktır. Cari hesap işlem merkezi üç bölümden oluşuyor. Üst bölümde satış satın alma, nakit, çek senet, kredi kartı ve dekont başlıkları var. Bu fiş türlerinden girişler yapılabiliyor hızlı bir şekilde. Sol bölümde cari hesaplarımız listeleniyor. Sağ bölümde de ilgili cariye ait fişler ve o fişler içerisindeki yer alan satırların bilgileri listeleniyor. Buradan ilgili cari ile ilgili hangi işlemi yapmak istiyorsak o fiş türüne basarak hızlıca ekranın açılmasını ve fiş girişi yapılmasını sağlayabiliyoruz. Yine aynı şekilde bu ekranların browserlarının sol alt köşelerinde yer alan Excel'e, H T M L'e, X M L'e aktarma seçenekleriyle birlikte yazdırma seçeneklerini de kullanabiliyoruz.